Çok etkileyici. İçeri bir baksana. Ne kadar güzel desenlerle süslenmiş.
Bu cami Osmanlı mimarisi için çok önemli. Çok bilgiler topladım ama daha fazla öğrenmeye vaktimiz var gibi. Hepsi iyi küçük dostlar. Siz Bursa'nın Ramazan neşesine hoş geldiniz.
İşte başka bir planımı bozdum. Ama pidenin kokusu çok güzel. Hadi iftar zamanı gelsin.
Bu oyunda seni görüyorum, Obur Şirin. Hacivat olmasa işler nasıl ilerlerdi ki?
Hacivat ve Karagöz oldukça eski bir kültürel gelenektir. Ramazan boyunca böyle hafif şakalaşmalar bizi bir araya getirir. Siz de bu deneyimi bildiğiniz diğer kültürlerle paylaşabilirsiniz.
Belki. Ama bu sadece pideyle ilgili değil. Bursa bize paylaşma, dayanışma ve manevi huzurun ne kadar önemli olduğunu öğretti.
Bursa bana çok farklı bir deneyim yaşattı. Paylaşmanın ve bir arada olmanın anlamı bambaşka.
Ve tabii ki yemekler. Bursa'daki kültür Ramazan değerleriyle dolu. Büyüklerimize yardım etmek, komşularımızla yakın olmak. Bunlar burada da uygulayabileceğimiz şeyler.
Evet, Şirinler. Bursa bize çok şey kattı. Şimdi Ramazan'ın manevi atmosferini köyümüzün huzuruna nasıl taşıyacağımızı düşünelim.
Ups. Elindeki hamuru düşürür.
Birlikte olduğumuzda her şey mümkündür. Bursa'dan aldığımız değerleri burada yaşatıp Ramazan'ın anlamını sonsuza dek hatırlayacağız.
Bu tarifler Şirin Köyü'ne yepyeni bir lezzet getirecek.
Umarım o pideyi de yaparız. Aklımdan hiç çıkmıyor.
Ups.
Birlikte olduğumuzda her şey mümkündür. Bursa'dan aldığımız değerleri burada yaşatıp Ramazan'ın anlamını sonsuza dek hatırlayacağız.
Bu tarifler Şirin Köyü'ne yepyeni bir lezzet getirecek.
Umarım o pideyi de yaparız. Aklımdan hiç çıkmıyor.
Ups.
Birlikte olduğumuzda her şey mümkündür. Bursa'dan aldığımız değerleri burada yaşatıp Ramazan'ın anlamını sonsuza dek hatırlayacağız.
Ups.
Birlikte olduğumuzda her şey mümkündür. Bursa'dan aldığımız değerleri burada yaşatıp Ramazan'ın anlamını sonsuza dek hatırlayacağız.
Şirinler, yolculuğumuz başladı. Bursa, Ramazan'ı en iyi yaşatan şehirlerden biri. Hazır olun, bu şehrin her köşesini keşfedeceğiz.
Bunlar harika, sanki yıldızlar yere inmiş gibi.
Heyecan verici bir macera olacak.
Şirin Baba, şu fenerlere bak. Ne kadar göz alıcı, sanki gökyüzündeki yıldızlar yere inmiş gibi.
Bir saniye, bu ne kokusu? Sanki et kızartılıyor. Hem de bol tereyağlı bir şekilde.
Hmm, evet. Bursa'nın meşhur İskender kebabı.
Ama önce biraz sokakları gezelim ve insanlarla tanışalım.
Aa, Şirinler buraya gelmiş. Aa, Şirinler buraya gelmiş.
Aa, bu tatlıyı hiç görmemiştim. Üzerinde çok ince bir kaymak. Yanında ise şerbet var. Bu tatlı nedir acaba?
Bu, Kemal Paşa tatlısı. İftarda mutlaka yeriz. Tatlılarımızın en güzellerindendir. Hadi tadına bakın şirinler. Bu tatlı Ramazan'ın ruhunu taşır.
Ah, Bursa'nın tatlıları hakkında yazmak lazım Şirin'e. Şirin, hikaye kitabı için buradan güzel şeyler çıkar.
Hoş geldiniz küçük dostlar. İskender'imizin ününü duyup da mı geldiniz? İskender kebabının hikayesi on dokuzuncu yüzyıla dayanır. Şehrimizin gururu, tereyağı, yoğurt ve özel domates sosuyla sunulan bu lezzet, özellikle Ramazan ayında sofraların olmazsa olmazıdır. Hadi bakalım size birer porsiyon hazırlayayım.
Ramazan sadece yemeklerle değil, toplulukların ruhuyla yaşanır. Bursa'nın kültürü bunu çok güzel aktarıyor. Şirinler ülkesine döndüğümüzde buranın örnek alınması için bir şeyler düşüneceğim.
Bu atmosferi hiç unutmayacağım. İnsanların sıcaklığı, Ramazan ruhu. Hepsi bir arada.
Evet, böylesini daha önce hiç görmemiştim.
İşte Ramazan budur Şirinler. Birliktelik, paylaşmak, sevgi.
İskender, Kemal Paşa. Bu şehrin yemekleri kadar kalbinde taşıdığı değerler de inanılmaz. Ramazan'ın bu birlik duygusunu Şirinler ülkesine götürmeliyiz.
Evet Şirine. İşte Ramazan dediğimiz şey budur. Ve bu gece Bursa'nın nefesini Şirinler ülkesine götürdüğümüz için çok mutluyum.
Şirinler bu rengarenk enerjinin bir parçası olmanın mutluluğu içinde Şirin hikaye kitaplarına yepyeni bir maceranın taslağını yazmaya hazırdır. Ramazan'ın ilk günü Bursa'da bir huzur vardı. Minarelerden yankılanan akşam ezanının sesi şehri sararken, Şirinlerin kalplerinde heyecan dolu bir keşif duygusu yeşeriyordu. Pampers'in yeşil yaprakları arasından sıyrılarak bir Türk şehrine giriş yapan Şirinlerin amacı belliydi. Ramazan ruhunu keşfetmek ve misafir oldukları bu kültürü daha yakından tanımak.
Şirin Baba, şehrin her köşesi bir sanat eseri gibi ama gerçekten bu Ramazan neyi kutluyor?
Ramazan, oruç, dua ve yardımlaşmayı kutlayan bir ay. Bu şehre geldiğimizde yerel halkla iftar sofrasına katılarak bu güzel geleneğin bir parçası olacağız. Ama önce biraz keşif yapalım.
Bu mis gibi kokular sadece bir başlangıç ise, iftarda bizi neler bekliyor acaba?
Grupla gerçekleştirilen kısa bir alışverişten sonra bir yerel sakinin davetiyle büyük bir iftar sofrasına katılmaları için cami avlusuna geçtiler.
Şirin Baba, bu çorbanın adı nedir? Sence nasıl olduğu hissediyor?
Kokusu çok güzel Şirine. Ama biliyor musun, fattuş ile mercimek çorbası hepsi bir arada olan anlamlar içeriyor.
Bu yemeklerin hepsi çok lezzetli görünüyor. Acaba bu yemeğin adı nedir?
Bu mu? Bu İskender kebap. Bursa'ya özgü bir lezzettir. Yanında yoğurt ve tereyağlı domates sosuyla servis edilir.
İskender kebap mı? Daha önce hiç duymamıştım. İçinde neler var?
Döner etinden yapılır, pide üzerine yerleştirilir, üzerine tereyağlı domates sosu dökülür ve yanında yoğurtla servis edilir. Çok doyurucu ve lezzetlidir.
Bu, bu inanılmaz. Şimdiye kadar yediğim en iyi yemeklerden biri.
Şirin Baba, bu yemek gerçekten çok lezzetli. Bursa'nın yemekleri harika.
Evet, meraklı Şirin. Bu Ramazan sofrası bize Türk kültürünü ve misafirperverliğini çok güzel bir şekilde gösteriyor.
Şirinler, yerel halkla birlikte iftar sofrasında yemeklerini yerken aralarında sıcak bir bağ oluşur. Gecenin sonunda Şirinler Türk kültürüne hayran kalmış ve yeni dostluklar kurmuş olarak ayrılırlar. Bursa'nın tarihi dar sokaklarında Ramazan ayının tatlı telaşı yaşanıyordu.
Şirinler, bugün Bursa'yı keşfetmeye başlıyoruz. Ramazan ayının anlamını, neşesini ve buradaki dostlarımızın geleneklerini öğrenmek için buradayız.
Şirin Baba, önce yemekleri deneyecek miyiz? Bursa'nın enfes yiyeceklerinden bahseden komşu köylerden bazı şirinler duymuştum.
Eğer yemeklerden bahsediyorsan bu maceranın en güzel kısmı bu olur.
Evet Şirinler, yemekler elbette önemli bir parçası. Ama aynı zamanda Ramazan'ın anlamını öğrenmek ve burada yaşayanların neşesine ortak olmak bizim için çok değerlidir. Şimdi dağılın ve Bursa'yı tanıyacağımız maceraya hazırlanın. Selam dostum. Biz Bursa'yı keşfe gelen bir grup, hmm, gezginiz. Ramazan'ın güzelliklerini öğrenmek istiyoruz.
Hoş geldiniz. Bursa Ramazan'da bir başka güzel olur. İftar zamanı aileler cami avlusunda bir araya gelir, dualarla ve yemeklerle neşe içinde iftar yaparız. Onun dışında pidelerimiz ve Ramazan şerbetimiz ünlüdür.
Ramazan şerbeti mi? Onu nereden bulabiliriz?
Bakın orada küçük bir şerbetçi var. En güzel Osmanlı şerbetini yapar. Mutlaka deneyin.
Teşekkürler dostum. Gerçekten harika. Bunu köye döndüğümüzde bizim geleneklerimize de eklemeliyiz.
Evet, bunu muhakkak yapmamız lazım.
Şuna bakın. Tam hayal ettiğim gibi. Pide mükemmel görünüyor. Acaba bu kadar büyüğünü bitirebilir miyim?
Bitiremezsin ama paylaşmayı öğrenebilirsin. Ramazan'ın güzelliği burada yatar. Paylaşmak ve bir arada olmak.
Doğru dedin, gözlüklü Şirin.
Ramazan'da ailesi olmayan veya ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek, sofralarımızı açmak çok önemlidir. Bunu burada, Bursa'da daha iyi anlıyoruz.
Ne kadar güzel bir atmosfer. Herkes güler yüzlü ve cömert. Ramazan başka bir şey.
Evet, kesinlikle bir şey bu. Ama çok fazla şey yedim.
Şirinler, bu sadece bir gün ama öğrenilecek ne kadar çok şey olduğunu gördük. Ramazan sadece yemek ve eğlence değil, aynı zamanda bağışlama, yardımlaşma ve manevi huzur anlamına geliyor.
Şirinler Bursa'yı keşfetmeye devam ederler. Her köşede yeni bir şeyler öğrenir, yeni dostlar edinirler.
Sevgili Bursa halkı, bize Ramazan'ın gerçek anlamını öğrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu deneyim bizim için çok değerliydi. Şirin köyündeki arkadaşlarımıza Ramazan ayını sizinle geçirdiğimiz anları anlatacağız. Ve size bir sözümüz var. Bir dahaki Ramazan'da tekrar burada olacağız.
Evet, bir dahaki Ramazan'da görüşmek üzere.
Şirinler, bugün Bursa'yı keşfetmeye başlıyoruz. Ramazan ayının anlamını, neşesini ve buradaki dostlarımızın geleneklerini öğrenmek için buradayız.
Şirin Baba, önce yemekleri deneyecek miyiz? Bursa'nın enfes yiyeceklerinden bahseden komşu köylerden bazı şirinler duymuştum.
Eğer yemeklerden bahsediyorsan, bu maceranın en güzel kısmı bu olur. Evet Şirinler, yemekler elbette önemli bir parçası. Ama aynı zamanda Ramazan'ın anlamını öğrenmek ve burada yaşayanların neşesine ortak olmak bizim için çok değerlidir. Şimdi dağılın ve Bursa'yı tanıyacağımız maceraya hazırlanın. Selam dostum. Biz Bursa'yı keşfe gelen bir grup, hmm, gezginiz. Ramazan'ın güzelliklerini öğrenmek istiyoruz.
Hoş geldiniz. Bursa Ramazan'da bir başka güzel olur. İftar zamanı, aileler cami avlusunda bir araya gelir, dualarla ve yemeklerle neşe içinde iftar yaparız. Onun dışında pidelerimiz ve Ramazan şerbetimiz ünlüdür.
Ramazan şerbeti mi? Onu nereden bulabiliriz?
Bakın orada küçük bir şerbetçi var. En güzel Osmanlı şerbetini yapar. Mutlaka deneyin.
Teşekkürler dostum. Gerçekten harika. Bunu köye döndüğümüzde bizim geleneklerimize de eklemeliyiz.
Evet, bunu muhakkak yapmamız lazım.
Şuna bakın, tam hayal ettiğim gibi. Pide mükemmel görünüyor. Acaba bu kadar büyüğünü bitirebilir miyim?
Bitiremezsin ama paylaşmayı öğrenebilirsin. Ramazan'ın güzelliği burada yatar. Paylaşmak ve bir arada olmak.
Doğru dedin. Gözlüklü Şirin. Ramazan'da Ailesi olmayan veya ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek, sofralarımızı açmak çok önemlidir. Bunu burada, Bursa'da daha iyi anlıyoruz.
Ne kadar güzel bir atmosfer. Herkes güler yüzlü ve cömert. Ramazan başka bir şey.
Evet, kesinlikle bir şey bu. Ama çok fazla şey yedim.
Şirinler, bu sadece bir gün ama öğrenilecek ne kadar çok şey olduğunu gördük. Ramazan sadece yemek ve eğlence değil, aynı zamanda bağışlama, yardımlaşma ve manevi huzur anlamına geliyor.
Şirinler, Bursa'yı keşfetmeye devam ederler. Her köşede yeni bir şeyler öğrenir, yeni dostlar edinirler.
Sevgili Bursa halkı, bize Ramazan'ın gerçek anlamını öğrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu deneyim bizim için çok değerliydi. Şirin köyündeki arkadaşlarımıza Ramazan ayını sizinle geçirdiğimiz anları anlatacağız. Ve size bir sözümüz var. Bir dahaki Ramazan'da tekrar burada olacağız.
Evet, bir dahaki Ramazan'da görüşmek üzere.
Şirin Baba, burası ne kadar güzel bir yer.
Evet Şirine. Bursa, tarihiyle ve gönlü zengin insanlarıyla muhteşem bir şehir. Bugün çok özel bir şey yapacağız. Ramazan ayını nasıl kutladıklarını öğreneceğiz.
Merhaba küçük dostlar, buyurun Ramazan soframızdan bir şeyler tadın.
Biz de katılabilir miyiz?
Tabii ki, Ramazan soframız herkes içindir. Gelin, size yer ayarlayalım.
Sizin için Ramazan ne ifade ediyor?
Ramazan paylaşmak demektir, dostluk demektir, bir arada olmanın güzelliğidir. İftar saatinde ne kadar azımız ya da çokumuz varsa herkesle paylaşırız. Ve Bursa gibi bir yerde komşular, tanımadığımız insanlar bile bir araya gelip bu huzuru yaşarlar.
Bu çok şirin bir sofra oldu.
Bu benim Ramazan hatıram olacak.
Bizimle birlikte oynar mısın? Folklor bize şehrimizin hikayesini anlatır ve Ramazan'ın neşesini paylaşır.
Bursa'nın sıcak atmosferi ve Ramazan'ın anlamıyla bizi tanıştırmanız bizim için çok değerliydi. Bu kadar şirin yemekler ve bir arada olma hissini yaşamak unutulmayacak bir deneyim oldu.
Geri geleceğiz. Sözümüz olsun.
Her zaman kapımız açık dostlar.
Her yıl Ramazan'da buraya geri döneceğiz. Çünkü Bursa şirin bir dostluk şehridir.